Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Yandex Handler'in nasıl yapılışını göstereceğim. Hemen A P N ayarımıza girelim. İsme istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. A P N'ye W A P proxy iki yüz on iki iki yüz elli iki iki yüz otuz dört yüz altmış sekiz, bağlantı noktası seksen seksen. Şöyle bir ekran fotoğrafı çekersiniz isterseniz. Kaydet diyoruz, çıkıyoruz, tıklıyoruz. Ondan sonra mobil verimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada sadece Turkcell'de çalışır. Ee, Turkcell on beş Nisan'da W A P A P N ayarlarını kaldıracak. Aynı Vodafone'la Avea gibi. Vodafone'da Live vardı. Hatırlıyorsanız bilen bilir. Ee, aynı Vodafone'un kaldırdığı gibi. Yani on beş Nisan'a kadar interneti sömürün diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Girelim arkadaşlar bir. Remote port seçili olacak. Real host işaretliyoruz. Proxy server m nokta turkcell nokta com nokta tr save diyoruz. Şuradan ne arayalım? Direkt Google'a gidelim ya. Yandex'ten Google'a. Bunun arkadaşlar girdi. Şöyle birkaç siteye girelim. Sonra çalışmıyor diyen oluyor. Gerçekten yapamıyorlar. Çalışmıyor diyorlar. Ne yazalım? Şöyle web'e girelim. Şuraya bizim siteyi bir gösterelim. Arkadaşlar Google'dan Teknogam yazın. Bu bizim arkadaşlar arkadaşlarla ben burada yardımcı adminim sadece. Ee, sitemizdir. İşinize çok yarayacak. Yani bakabilirsiniz.
Mesela WhatsApp Plus indirme. Bunu da ben paylaşmıştım. Bildirim çubuğunu değiştirme. Şu bildirim çubuğunu ve sanal tuşu, şu alttaki tuşlar. O G YouTube çok işe yarıyor. L G G iki Note üç gibi. Yani çok güzel bir sitemizdir. Mesela bir Wi-Fi hackleme yüzde yüz A A bölüm geçmeliyiz. Çıldırtan oyun. Şarjımız da bitmiş. Mesela şunları falan hep yaptım ben yani. Hepsi oldu. Biz bunu arkadaşlar yüklemiş. Eğer bu videoyu izleyen reklamcılar varsa reklam verebilirler. Şu üstlerden üç nokta çıkar. Oradan adminimize ulaşabilirler. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.